Evet, şimdi Agora'ya doğru yürüyoruz. Agora şehrin yani çarşısı. Çarşısı, pazarı.
Çarşı pazar günü.
Evet.
Buradan başlıyor çarşı galiba şöyle. Küçük küçük dükkanlar Yusuf.
Bura şehirden Agora'ya çıkan merdivenler. Burası da Agora. Ana caddesi, çarşının ana caddesi.
Buradaki çarşıda gezmedik gitmiyorum. Bakın buradaki çarşıda
Buradaki çarşıda da gezdin anne. Çarşılar hiç affetmiyorsun.
gezmeden gitmem buradaki çarşıya.
Evet, buranın çarşısını bile gezdin.
Düşünsene minik minik dükkanlar.
Evet, buralar işte hep dükkanlar anne. Şu gördüğün kapılar.
Kapılar, dükkanları.
Minik minik dükkanlar.
Şurada kaldırımı, burada yolu.
Evet. Buralar. Şurada cadde üzerinde bir havuz. Şurada büyük bir havuz var. Bu havuzda da canlı balık falan sattıklarını söylüyorlar. Düşünülüyormuş yani. Canlı balık sattığı düşünülüyormuş. Hala o günkü bu su havuzu dolduran boru o günkü haliyle duruyor.
Havuza bakar mısın? O kadar orijinal, o kadar güzel ki. O yukarıdaki sudan gelip buraya doluyor olabilir.
E tabii ki oradaki o borular işte daha yeni ki çektiğimiz bütün borular şehre inen borulardan birisi bu da.
Birisi.
Aynen, yukarıdaki havuzdan geliyor. Yukarıdaki kanaldan.
Havuzun inan ki arkadaşlar şimdi videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum da burada olun, hayranlıkla izlersiniz.
Evet.
Hayranlıkla izlersiniz. O kadar güzel bir havuz ki. Şuralarda da bir şeyler takıyorlarmış galiba. Demir parçaları görüyorum şuralarda. Hayran hayran izlersiniz.
Videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum. Güzel çıkıyordur eminim de videodan daha daha güzel.
Tabii kendi canlıyla video bir olur mu?
Evet.
Bakın burada da hala boru kalıntıları yerin altında devam ediyor.
İnsanlara baksana göz göz.
Bütün şehrin altı su borularıyla döşenmiş.
Borular devam ediyor, görüyor musun oğlum?
Evet.
Bura çarşıda neresi acaba?
Burası da bir alanmış da kapalı bir alan.
Sanki bu su sisteminin dağılışı gibi geldi bana. Borular burada duruyor ya. Değil mi? Sanki su, bak şey borusu da ana borular da orada.
Bilmem.
Su sisteminin dağılışı gibi. Ama şey yok. Buradan giriş yok. Sanki burada bir büyük havuz var. Bak şelale gibi. Şu, burada da var, yerde de var borusu. Oraya gidiyor.
Burada bayağı borular var.
Bütün borular burada.
Buradan bir yere gidiyor gibi.
Merkez gibi burası sanki. Su dağılışının merkezi gibi. Önce.
Evet, kiliseye geldik.
Bak orada başka mezar var.
Burası kilise. Kilisenin giriş kapısı.
Dedenin yanına gidelim. Bak orada da var. Değil mi?
Burası. İçeriye girdikten sonra böyle büyük bir avlu var.
Yok değil.
Burada toplantıların, ayinlerin falan yapıldığı yazıyor belgelerde.
Burada da var mezarlar. Mezarlıkmış. Baksana. Kaç tane mezarlık var burada?
Burası da anne
Dur oğlum. Efendim. Efendim.
kilisenin avlusu burası da.
Oo, bravo sana. Bir sürü mezar bulduk biz.
Burada da büyük toplantılar, dini törenler, ayinler falan burada yapılıyormuş. Öyle yazıyor belgelerde.
Öyle mi? Krallar burada mı karşılanıyormuş?
Evet. Burada kutlamalar, dini törenler hepsi bu avluda, bu bahçede yapılıyormuş.
Kralları. Hadi gelin hadi.
Burası zaten şöyle komple çevrili bir avlu.
Paşam dedenin yanına gidelim gel.
Kralı karşılama yeri. Kralı karşılıyorlarmış burada. Gel deden yanına doğru gidelim. Bilal Yiğit. Paşam gel. Dedenin orada da var okulundan gel.
Burası da şöyle bir oda.
Koşma oğlum, koşma.
Yavaş.
Yavaş.
Yavaş. Taş aldı oğlum benim.
Şuradan devam ediyordu diye hatırlıyorum ama.
Dikkat.
Şuradaki kapıdan.
Dikkat.
Gel baba.
Gel paşam, paşam gel.
Hadi gel babacığım.
Oradan devam ediyor ha.
Burada da mezarlar falan vardı.
Bilal Yiğit sana emanet Bilal.
Şömineler.
Tahminimce burası su kuyusu.
Kuyusu şurası şömine galiba.
Şömine mi su kuyusu mu?
Burası baksana mermerlerden yapılmış bir oda. Kilisenin neyi burası acaba? Hamam falan olabilir mi?
Aa, olabilir. Çünkü şurada şömine var. Isıtıp burada
Isıtıcı burada.
Dur.
duş alıyor olabilirler. Bir mezar da burada var. Özel mezar galiba.
Bunlar da mezar.
Evet baba, bunlar hep gördük.
Aa bak.
Bunlar mezar.
Bu özel bir mezar
Bunlar mezar.
Mezarlar niye Mezarlar niye kilisenin içinde Yusuf?
galiba.
Kilise baba burası da. Ya
O
Bir tane daha
eskiden kilisenin içinde
zaten mezarlar buraya mı?
mezarı.
aynı oluyor.
Bir tane daha
O zaman
Kiliseler
mezarı.
kralların mezarı demek ki.
Şurada yavaş oğlum, yavaş oğlum.
Yusuf,
Şurada mezarı.
ne?
kralların mezarı bura.
Senin mezarı.
Vallahi baba o zamanki din adamlarının filandır. Kralın mezarı değildir bura.
Şurada mezarı.
Kralın mezarı böyle.
O zaman bunlar, buraya, o zaman buraya yapmış.
Oraya kralın mezarını koyarlar mı baba?
Buraya acayip geliyorlar o zaman buraya şeyler lan turistler.
Buraya tabi tabi geliyorlar.
Yazın acayip geliyorlar da buraya.
Bayağı turist geliyor buraya.
Fethiye'den Metiye'den buraya geliyorlar da.
Daha buranın reklamını tam yeteri kadar yapılmadı ya. Buranın reklam yeteri kadar yapılsa bunun gibi antik kent yok ya Türkiye'de kolay kolay.
Dur.
Burada mezarlık.
Bayağı şeymiş lan.
Bunlar hep mezarlıklar.
Ha. Abi mezarı yanında var bak, kapalı mezar. Ha, sandıklı mezar ha. Yani ha, şu.
Lahit işte bu, lahit.
Ne bu?
Lahit diyorlar buna, kapalı böyle mezarlıklara.
Mezar mı?
Lahit evet
Bunu nasıl kapatmışlar? Neyle kapatmışlar?
Bu işte o zaman koymuşlar adamlar yani. Bir şeylerle koyuyorlar.
Bak.
Farklı.
Babacığım yaklaşma.
Aman dur oğlum. Dur paşam.
Yaklaşma oraya. Tamam uzaktan at biraz.
Dur. Dur paşam, dur paşam. Dur paşam. Tamam, tamam. Uzaktan. Ben şurada ilginç bir şey gördüm.
Bunlar da şey.
Aha de baban gittiği yere bakalım.
Ne bunlar? Bunlar su
De şurada bakalım.
Bunlar hep ya mezarlık bu bunlar hep.
yerleri. Bunlar da mezarlık.
Evet.
Dur oğlum.
Hepsi mezarlık bunların.
Allah Allah.
Dikkat, dikkat, dikkat Bilal Yiğit. Bunlar küçük çocuk mezarı bence buralar.
Bence öyle. Şurada ilginç bir yer gördüm Yusuf, baksana.
Gel gel. Gel gel gel.
Şey, şöyle gidiyor, bir de içine doğru boşluk var.
İçi, ya üzerinde kapak.
Uzatmışlar, kapak koymuşlar.
Bence kapağın hayır bir tanesini almışlar. Şuradakini, bunu almamışlar. Üzerinde kapak varmış. Oranın da kapak varmış. Onu almışlar. Bunu almamışlar daha.
Olabilir.
Gelin buradan devam ediyoruz.
Devam mı ediyoruz?
Evet.
Çıkabiliyoruz mu böyle?
Oradan mı gidiyor?
Çıkın çıkın.
Oradan nereye gidiyor?
Buradan şeye baba, stadyuma
Çıkamıyormuş.
Mağara bitmedi mi yavrum?
gidiyoruz senin. Stadyuma, stadyum. Şu Bilaliyet'e dikkat etsene.
Daha bitmedi. Daha bitmedi mi?
Getir Bilaliyeti bana bir ver.
Asıl stadyum var şimdi daha.
Bilaliyeti bana ver. Dur paşam.
En devasa yapılardan biri var stadyum.
Öyle mi?
Daha bitmemiş, dur. Ben bir atlayacağım hop diye seni alacağız orada sonra.
Ulan küçücük gözüküyordu yavrum lan. Kocaman yer çıktı lan.
Baba şunu
Ah. Yusuf.
Ne oldu?
şu ağzını vurdu ya.
Yusuf.
Kapat şu videoyu.
Nereye vurdu? Burnuna mı?
Bilal, kamerayı kapatır mısın?
Acıdı mı babam? He, operatörün orada statlar var.
Evet. Stadyuma geldik. Burası stadyum olarak anılan Kibir Antik Kent'in stadyumu.
Şunu. Hı? Baba. Tamam dur, bir tane yaptıralım.
Gladyatörlerin savaştığı, birbiriyle çarpıştığı
Tamam şuraya fışkırtırırız, dur. Neden üstüne fışkırtırmıyor?
Buradan inip buradan gidelim.
yer, sahne.
Şu tarafa fışkırtır.
Buradan mı?
Gladyatörlerin gladyatörlerle, gladyatörlerin hayvanlarla savaştığı yazıyor buradaki kaynaklarda.
Belki de.
Şöyle bir manzarası var. Burası Gölhisar.
Evet. Evet. Meydana indi. Dede savaşıyor. Dede meydan okuyor herkese. Meydan.
Evet.
Gelin.
Gladyatör Bilal Opuz.
Yusuf gel. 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 Gelin, gelin, gelin. Gelin, gelin. Gelin. Bilal Yiğit.
Gel babana vereceğim ben seni. Dede savaşa indi aşağıya. Savaşa indi dede.
Şimdi şuradan giriş var anne. Sahanın girişi var. Bu savaşçıların filan sahneye, sahaya çıktığı tünel var şurada.
Hı hı.
Şimdi görünmüyor. Ben şimdi tünele iniyorum. Oradan giriş yapacağım.
Gireceğim.
Evet, şimdi tünele girip şuradan
Ama ben Bilal Yiğit'le inebilir miyim aşağıya?
bir bakayım. Şuradan inebilir misin? Şuradan aynen tribünlerden inebilirsin. Tribünlerden. Tribünlerden oradan dikkatlice in. Ben şuradan o tünelden sahaya çıkıp geliyorum.
Evet. Burası da sahaya giriş kapısı. Çok heyecan verici ya. İnsan o günlerde yaşadığını düşünürse böyle buradan sahneye çıkıp ölümüne bir savaş vermek yani çok değişik. Ve insanlar da bunu izliyorlar. Ve bundan keyif alıyorlar.
Çıktı babam.
Evet.
Biz de burada seni bekliyorduk çıkışını. Bayağı yüksek bu merdivenler.
Yavaş yavaş in anne.
İniyoruz biz oğlumla. Şöyle. Ancak böyle inebiliyoruz. Hop. Hop. Az kaldı. Sahaya biz de ineceğiz. Az kaldı. Evet. Az kaldı. Evet. Şuradan inelim. Şurada daha kolay gibi geldi. Hop, hop. Aha, başardık Bilal Yiğit. Başardık.
Evet.
Başardık.
Gladyatörlerin şahı.
Bilal
Gladyatörlerin en iyisi. Bilal Yiğit geldi. Aman Allah'ım, sahne titriyor. Aslanlar kaçıyor ondan. Kaplanlar kaçıyor ondan.
Evet. Evet, Bilal Yiğit geliyor. Geliyor. Evet, Bilal Yiğit geliyor. Yavaş geliyor. Geliyor. Geldi ve gelecek. Sarıldı ve sarıldı
Kurban olurum ya, nasıl koşuyor.
Hoppa. Geldi bir sarıldı.
Karşı sahne de yıkılmış galiba. Bu sahne kalmış da.
Bence orası sahne değilmiş de duvar olabilir anne.
Tek taraflı mı diyorsun?
Belki de bilmiyorum, sahne de olabilir ama.
Ben sahne diye düşündüm de.
Gitmiş. Arabanın oraya gitmiş. Annem oradaydı gitmiş daha arabaya gitmiş. Gel.
Yavaş oğlum, koşma Bilal Yiğit. Koşma.
Burada demek Yusuf.
Düşecek diye korkuyorum.
Girişlerde şuradan giriyorlar.
Arkadaşlar inanın buralar
Ay baba, oradan işte ben.
Oradan içeri giriyorlar. Burada
Tabii. Burada ölümüne savaşlar veriyorlar.
Ya, düştüysen anahtar alıyor.
Ay, küçük aslan geldi.
Gel kucağıma alayım seni.
Küçük aslan.
Bilal Yiğit sen.
Ne?
Ben seni kucağıma alayım gel.
Evet. Gladyatörlerin en büyüğü.
O bir Bilal Yiğit. Aslanlar ondan korkar. Kaplanlar ondan korkar.
Oğlum, Koşma, yavaş yavaş.
Onu görünce yer titrer. Gök korkar.
İki futbol sahası uzunluğundaymış.
Baba kocaman tabii, sana öyle küçük gibi.
Uzunluğu öyleymiş ya.
Evet.
Taşlarda çek yani.
Ben oraya tırmanacağım.
İki, iki.
Ben oraya tırmanacağım.
Tırman hadi. Gel. Tırmandırayım oğlum. Tırmandım. Sırtıma da bin. Götüreyim seni buradan. Hop.
Şuralarda tribün Yusuf.
Büyük ihtimalle karşı taraflar da tribünmüş de.
Bırak.
Ama yüksek tribünler değil bence.
Ne?
Yüksek tribünler değilmiş herhalde.
Şuraya kadar.
Düşük tribünler çünkü manzarayı kapatmamışlar hiçbir yerde.
Aa, bak koltukları nereye görüyor musun bak?
Evet.
Bak koltukları görüyor musun?
Evet bunlar
Koltuklara baksana ya.
ya koltuklar ne kadar güzel, şuna bak.
Bak hep koltuk kırılmış Yusuf bak. Bak baştan başa baksana koltuklara.
Evet. Burada da bir kapı varmış. Şurası da aynen. Stadyuma giriş kapısı herhalde. Normal seyirci giriş kapısı herhalde.
Şeye Orada şey dövüşçülerin
Orası aynen dövüşçülerin giriş kapısı.
Burası.
Burası seyirci giriş kapısı. Evet. Daha birçok nice yerler var. Ama artık çıkıyoruz Kibir Antik Kenti'nden. Gölhisar'a doğru iniyoruz.
Gladyatörler şuradan aşağı indiler.
İndiler, indiler ama şey demediler. Hep kaçtılar.
Hükmedemediler.
Meydan okudum ama kimse gelemedi. Şöyle borusu şu elektrik borusu mu?
Geliyoruz biz. Anam kaptı annem. Annem kaptı benden seni.
Evet. Antik kente artık çıkıyoruz, veda ediyoruz.
Veda ediyoruz.
Antik kentten iniyoruz Gölhisar'a doğru.
Evet. Kapatalım mı oğlum artık?
Evet artık Gölhisar'a gidelim. Gölhisar'da da biraz gezelim. Antik kenti bitirdik. Antik kentten Kibir Antik Kenti'ni herkesi bekliyoruz. Burası
Görülmesi gereken yerlerden biriymiş.
En başa listenin birinci sırasına yazın antik kentlerde.
En başına ekledim.
Çünkü böyle bir antik kent, ben Türkiye'de çok antik kent gezdim. Bu kadar büyüğü, bu kadar güzel kalıntıları olan antik kent görmedim.
Herkesin gelip görmesini istiyorum arkadaşlar. İnanın ki diyeceksiniz ki iyi ki gelmişiz.
Evet. Allah'a emanet olun.